beş yüz yedi sene önce bugün otuz bir Aralık bin beş yüz on altı tarihinde Türk tarihinin en büyük hükümdarlarından biri olan Yavuz Sultan Selim kutsal şehir Kudüs'e girmişti. Mercidabık zaferinden sonra ordusuyla Mısır'a doğru hareket eden Yavuz Sultan Selim Aralık ayı sonlarında Remle'ye varmıştı. Remle'de bulunan Yavuz Sultan Selim gitmemesi yönündeki tavsiyelere rağmen bin beş yüz askerle Kudüs'e hareket etmişti. otuz bir Aralık günü Kudüs'e varmış, Ermeni Patriği üçüncü Serkis ile Rum Patriği Attalya'ya eman vermişti. Hazreti Ömer ve Selahaddin Eyyubi'nin daha önce verdikleri emanlar esas kabul edilmişti. otuz bir Aralık günü Mescid-i Aksa'ya gelerek Kubbetüs Sahra'da ve Muallak taşının altında ikişer rekat namaz kıldıktan sonra Kıble Camii'ne gelmiş ve akşam namazını burada kılmıştı. Yavuz Sultan Selim ve ordusu ibadet ederken ortamı aydınlatmak için yakılan on iki bin şamdan nedeniyle bugün Kıble Mescidi'nin önündeki geniş alan on iki bin şamdanlı avlu olarak bilinir. Akşam namazından sonra iki rekat namaz kılmış ve burada uzun bir niyazda bulunmuştu. Yatsı namazını kıldıktan, bahşiş ve ikramlarda bulunduktan sonra otağına dönmüştü. Ertesi sabah tekrar Mescid-i Aksa'ya gelen Yavuz, burada namaz kıldıktan sonra Remle'ye hareket etmişti. Yavuz Mısır'a hareket etmeden önce El Halil Camii'ni de ziyaret etmişti.